Hadi abi. Abi amma uzattınız ya. Zaten zor bir gece geçirdik. Özgür. Hadi abi.
Özgür.
Tayfun bir dakika. Bir dakika Tayfun. Elimi tutma abi.
Özgür, kusura bakma. Bir anlık sinirdi, geldi geçti işte.
Vallahi kusura baktım. Asıl sen kusura bakma Sabri Bey.
Ya sen manyağın tekisin be oğlum.
Ganyotçu uzatma.
Doğru söylüyorsun, manyağın tekiyim ben. Bak ben sizle sonra oynayacağım. Şimdi değil, zamanı değil. Bak ben 35 yaşına geldim, bana babam tokat atmadı, babam. Siz kim oluyorsunuz da bana? Bak benim nasıl kinci olduğumu Tayfun bilir. Kimsiniz lan?
Ya ne diyorsun ya?
Kimsiniz?
Ne diyorsun ya?
Seni amına kodumun oğlu! Amına kodumun oğlu!
Vay, vay, vay.
Hayatım, bu surat ne ya? Trafikteydim kızım, trip yapma. İyi küs, ha yine küs. Tamam, muhatap olmayalım. Ben içeri arkadaşlarımın yanına gidiyorum o zaman. Sana da süre.
Sabri abi, şimdi yandığımızın resmidir abi.
Ya 110'a bana geldi zaten ya. Oğlum iki tane var bu piyasada bu arabadan. Ulan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka? Söz diyorum ya. Tamam 115'e bitsin ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Hüseyin Efendi. Şimdi umre zamanı.
Ercancığım, sen profesyonelsin. Ne işin var akşam akşam el alemin evinde? Bırak bunları, yarın konuşursun.
Ya Pelinsu, benim bunlar gibi 1000 tane zengin müşterim var. Onlarla nasıl konuşulacağını ben bilirim. Şu ana kadar hiçbir müşterim beni evinden atmadı. Hiçbiri senin yanında hakaret etmedi. Ayrıca Özgür benim arkadaşım. İki çift laf konuşacağım, geleceğim.
Ercan.
Ya milletin evinde ne işin var gece gece ya?
Sen tut şunları bakayım. Özgür Bey. Özgür. Bak abi.
Ercan ben sana ne dedim akşama?
Anneciğim.
Ne oluyor ya?
Ağzını kapa Bekir. Lan ağzını kapat. Ağzını kapa.
Abi içerisi zifiri karanlıktı. Önce hiçbir şey göremedik. Tezgaha geldik abi. Galiba ses bombası attı şerefsizler. Sonra çarşı karıştı. Ben bir şarjörü boşalttım, canımı zor kurtardım abi.
Abim?
Karanlıkta bir şey göremedim abi.
Ay sizin karanlığınızı, aydınlığınızı. Arabaları hazırlat!
Kalk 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 kalk!
Ateş Bey. Hüseyin Bey'i 10-15 kere aradık. 6 defa da mesaj attık ama hala bize dönmedi.
Dönene kadar ara.
Özgür Bey. Bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya. Bağırsağına da götüne de gireceğim artık ya. Aşevi mi burası? Çık git. Çık git. Bu nedir ya? Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Sinirlenmeyin Özgür Bey. Hepimiz aynı durumdayız ya. Ben 2 gündür dükkanda Z raporu alamadım ya.
Ya ne diyorsun abi? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Allah'ını seversen ya. Şu duvarların haline bak ya. Burası Kudret Gezer'in evi abi. Babam gelirse var ya hepimiz oyar bu evde ya. Abi kalkın gidin Allah'ını sever. Çok rahatsız ettiniz siz beni ya.
Özgür Bey.
Ya bir kalk git babacığım ya. Ne konuşuyorsun kalkın ya. Ya kalkın gidin ben. Babası varmış da oğlu var.
Bir lokma ekmek istedim Özgür Bey.
Ne konuşuyorsun? Ne oluyor lan?
Benim adım Dolapdere'nin satmıyorlar.
Hoş geldin Sırrı abi.